Sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray'da gün boyu yaşanan transfer gelişmeleriyle ilgili yeni, net, sıcak ve son dakika bilgilerini sizinle paylaşmak için buradayım. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalına e, bundan bir hafta öncesine kadar çok büyük ilgi gösteriyordunuz. Rekor sayıda izliyordunuz videoları ama bir düşüş var. Galatasaraylılar nerede? Büyük Galatasaray taraftarı nerede? Hepinizi Transfer T V Plus kanalına bekliyorum. Çünkü gerçekten bu durum beni üzüyor. Ee, ben bu videoları çekmek için, bu haberleri oluşturmak için gün boyu yoğun telefon görüşmeleri, mailleşmeler, yazışmalar, WhatsApp, yurt dışındaki temsilcilerle görüşmeler derken, haberleri tercüme etmek derken epey mesai harcıyorum ama Galatasaraylıları da buraya bekliyorum. Siz ne kadar ilgi gösterirseniz transfer dönemine giriyoruz. Ben de Galatasaray'dan o kadar çok güncel, net, gün ışığına çıkmamış transfer haberlerini paylaşırım sevgili Galatasaraylılar. Öncelikle Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da önemli gelişmeler var. Bundan tam bir, bir buçuk ay öncesinde Boupendza'nın Galatasaray'la anlaşmak üzere olduğunu söylemiştim. Galatasaray'da müthiş bir Boupendza atağı var. Bütün başkan adayları Hatayspor'un müthiş golcüsü AARON Boupendza için harekete geçti. Zaten Fatih Terim'in listesinde olan bir golcü adayıydı. Boupendza da yurt dışından, İtalya'dan gelen iki teklife rağmen burada görüşmeler de yapmıştı hatta. İstanbul'u çok sevdiği için ve Galatasaray'da futbol hayatını sürdürmek istediği için Galatasaray'la büyük ölçüde el sıkıştı ve başkan adayları da şu anda bütün başkan adaylarında forvet listesinin birinci sırasında Boupendza var. Boupendza Galatasaray'ı istiyor. Galatasaray'ın başkan adayları da Boupendza'yı istiyor. Hatta bir seçim yatırım olarak görüyorlar Boupendza'yı, Aaron Boupendza'yı. Galatasaray Hatayspor'un süper golcüsünü transfer etmek için kolları sıvadı. Önümüzdeki günlerde Boupendza ile ilgili net gelişmeler olacak. Galatasaray'ın istediği bir diğer oyuncu Kaan Ayhan biliyorsunuz. Kaan Ayhan konusunda da e, sevindirici gelişmeler var. Galatasaray bu transfer için iki buçuk milyon euroyu gözden çıkardı. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Görüşmeler sürüyor. Bu arada Futbol Federasyonu'nun aldığı yeni kararları açıklayalım. Özellikle yabancı konusunda yavaş yavaş kademeli olarak beklediğimiz gibi bir düşüş başlayacak yabancı oyuncu sayısında. Evet, bu sezonda e, takımların kadrosunda on dört yabancı olabilecek ama sahada sekiz yabancı ile mücadele edebilecek takımlar. Yani sekiz yabancı sahada ama kadroda on dört yabancı bulundurabilecek takımlar.
Ya kademeli olarak bir, bir sonraki sezon altı yabancıya böyle inecek ya yabancı sayısı. O yüzden Türk oyuncular çok değerli artık. Ve e, Kaan Ayhan'ı Galatasaray çok istiyor. Yönetimdeki belirsizlik nedeniyle Galatasaray Salih Uçan'ı kaçırdı. E, bunu söyleyebiliriz çünkü Beşiktaş önümüzdeki günlerde e, belki eli kulağında yarın öbür gün Salih Uçan transferini açıklayacaktır. Çünkü Fatih Terim'in çok istediği bir oyuncuydu. Bizzat görüştüğü bir oyuncuydu. Ama yönetimle Fatih Terim arasında yaşanan soğuk rüzgarlar nedeniyle devreye önce Beşiktaş girdi, sonra Trabzonspor girdi. Sonra tekrar Beşiktaş girip Sergen Yalçın e, Salih Uçan'ı ikna etti. Draxler konusu var. Draxler'le ilgili diyorsunuz ki bana işte söyledin çıkmadı. Kardeşim, Draxler'le Fatih Terim de bu yönetim de anlaştı. Ama bir anda seçim olaya girdi. Başkan Mustafa Cengiz çekileceğini açıkladı. Ee, ve Draxler P S G'yi karşısına almıştı. P S G ile sözleşmeyi uzatmamıştı. Gelinen süreçte menajeri e, Galatasaray'a imza atmak için beklediklerini söylediklerinde e, şu andaki mevcut yöneticiler seçim sürecindeyiz, hocamız belli değil, e, Temmuz'a kadar bize süre verin dediği için e, o anda karar değiştirdi. Draxler, Draxler gibi oyunculara böyle e, önce anlaşıp sonra da oyalayıp beklemeye e, bizi bekle derseniz oyuncu da Paris Saint-Germain gibi kulüpte üç yıllık daha sözleşme uzatır. Evet, Draxler trenini Galatasaray kaçırdı. Alioski'yi de kaçırabilir bak. Alioski'de de sıkıntı olabilir. Alioski ile ilgili dediğim gibi Galatasaray'ın listesinde olan bir oyuncu anlaşıldı. Oyuncu da şu anda hala Galatasaray'ı bekliyor. Ee, dik bir duruş sergiledi. Kulübü gel anlaşalım, sözleşme uzatalım demesine rağmen Alioski hala Galatasaray'ı bekliyor ama nereye kadar bekleyecek? En azından şu anda Abdurrahim Albayrak, e, Florya'da bütün işleyişten sorumlu olan Abdurrahim Albayrak'ın e, Alioski'yi ve menajerini arayıp işte on dokuzunda seçim yapıyoruz, yirmisi, yirmi beşi gibi mazbatalar alınacak, ondan sonra seni imza için İstanbul'a çağıracağız e, demeleri lazım. Yoksa Alioski için devreye giren Türkiye'den de takımlar var. İki, iki takım var. Yurt dışından da kulübü de istiyor Alioski'yi. Bunu da söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar. Evet, Boupendza olayını söyledim. Kaan Ayhan'ın durumunu söyledim. Galatasaray'da transferde somut ve güçlü adımlar atılıyor. Bunu ifade edeyim. Yani Galatasaray e, güçlü bir takım kuracak. E, Falcao'dan kurtulmak istiyor. Falcao e, çok büyük bir ihtimalle hani bu sezon en azından e, Galatasaray maliyetinin yarısını karşılayıp bir şekilde Falcao'dan e, yollarını ayırmayı düşünüyor. Bakalım nasıl olacak. Menajerin de e, bu konuda e, Adeta bizi Falcao'dan kurtar denildi. E, menajeri de e, bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. William Davilla, bakalım ne olacak onu da göreceğiz. E, Fatih Terim'in geçtiğimiz günlerde Florya'ya gelip odasını boşalttığını, e, kulübün tahsis ettiği aracı da e, tesislere bıraktığını söylemiştik. E, bu usulen, çünkü yeni bir başkan seçilecek. Seçim sürecine girildiği için başkanların önünü açmak için Fatih Terim'in yaptığı doğru bir davranış. E, Diagne olayı var biliyorsunuz. Diagne geri döndü Galatasaray'a. Galatasaray'da, Galatasaray'da e, forvet arayışları sürüyordu. Burada e, en önemli Fatih Terim'in listesinde yer alan Halil Dervişoğlu'nun bonservisinin alınmasını istemişti ama milli takımda da Galatasaray'da da başarılı olunca Halil Dervişoğlu e, Brentford'un üç milyon euro bonservisle aldığı Halil Dervişoğlu için şu anda sekiz on milyon, on milyon eurolar konuşulmaya başladı. E, Brentford'da şöyle bir gelişme yaşanıyor. Bugün yayında da söyledim. E, otuz bir gol atan Brentford'un golcüsü Ivan Toney'e Newcastle United ve West Ham ciddi anlamda talip olmuş. Başka Premier Lig takımları da yakından takip ediyormuş. Bu yüzden Brentford e, Ivan Toney'i çok iyi paralara e, satma fırsatı yakalamış. Onun bo- bo- boş, boşluğunu da e, Diagne ile doldurmak istiyormuş. Şu anda Halil Dervişoğlu'nu çok düşünmüyorlar. Diagne'yi de West Brom'daki başarısı nedeniyle beğenmişler. E, Danimarkalı teknik direktör Thomas Frank e, beğenmiş ve e, Galatasaray'ın da Halil Dervişoğlu'na bir ilgisi olduğunu bildikleri için e, Halil Dervişoğlu'na Galatasaray'ın ilgisi olduğunu tekrar kira, e, kiralama şansı yok. Çünkü iki bin yirmi ikide sözleşmesi bitiyor Halil'in. Halil'in bonservisiyle alınması gerekir. Burada e, takas formülü devreye girmiş. Yani Brentford yönetimi demiş ki e, Galatasaray kulübüne Halil'i istiyorsunuz, biz size Halil'i verelim, siz de bize Diagne'yi verin. Ama Galatasaray e, Halil'in üzerine para istemiş. Yani söylenen artı sekiz milyon euro. Ben bu rakamın çok uç, uçuk olduğunu söylüyor, e, düşünüyorum. En fazla iki milyon euro verir e, Diagne, Hal, Diagne Halil takasında Brentford. Şimdi Galatasaray'ın önünde ön eleme maçları var. E, yirmi Temmuz gibi Galatasaray ilk ön eleme maçına çıkacak. Peki ön eleme maçında Galatasaray'ın e, golcüsü kim olacak? Halil Brentford'a döndü. Daha o takas konuşuluyor ama ne olacak o konuda çok e, bir bilgimiz yok. Gelişmeler Galatasaray'ı, Halil'i, Diagne'yi nereye götürür bilemiyoruz. Ama Mustafa Muhammed de olimpiyatlara gideceği için Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme maçında oynayamayacak. Elde Falcao olsa bile Falcao sürekli sakat. doksan dakikayı bile Nasıl çıkaracak, sakatlanacak mı? Bu endişeyi yaşayacak Galatasaray camiası, Galatasaray yönetimi, Galatasaray teknik direktörü. O yüzden e, Diagne ile e, ön eleme maçına çıkmayı düşünüyor e, Galatasaray yönetimi şu anda. E, ve Galatasaray'da da on beş Haziran gibi kondisyon idmanlarıyla sezon hazırlıkları başlayacak. Futbolculara davet gönderildi zaten. Scott Biri, kondisyoner Scott Biri'nin sadece sözleşmesi sürüyor şu anda. Scott Biri ile e, Galatasaray kondisyon ağırlıklı çalışmalarla sezona başlayacak. Bu arada e, Abdurrahim Albayrak'ın, Abdurrahim Albayrak'ın, Yiğit Şardan'ın yönetiminde bulunan ve bu yönetim seçilirse Abdurrahim Albayrak orada ikinci başkan olur. E, şu anda boşta olan Okan Buruk'la bir görüşme yaptığı söyleniyor. Okan Buruk'a teklif yapmış. üç yıllık sözleşme teklif etmiş Abdurrahim Albayrak. E, e, Okan Buruk da seçimde kaz- kazanamazsınız, kazanamazsanız ne olacak demiş. Tamam da e, siz kazanama, bana teklifte bulunuyorsun ama siz kazanamazsanız Abdurrahim Albayrak abi e, benim durumum ne olacak demiş. Abdurrahim Albayrak da Buruk'a seçimi kesin biz kazanacağız dediği söyleniyor. Yani bir, ona cevap olarak Abdurrahim Albayrak'ın böyle bir e, cevap verdiği söyleniyor. Albayrak, e, Abdurrahim Albayrak seninle çalışmak istiyoruz dediği Okan Buruk'a on gün içinde başlaması planlanan yeni sezon çalışmaları için destek istemiş. Okan Buruk da şu anda e, bir belirsizlik var. E, kongre bitsin, siz seçilirseniz oturup tekrar konuşuruz. E, ben Galatasaray'a hayır demem ama şu anda bu belirsizlikte de evet de diyemem demiş. Ama Okan Buruk destek olarak şunu söylemiş. Elazığ Spor'dan beri yardımcılığımı yapan İrfan Saraloğlu'nu teknik ekibe katılmasını tavsiye ederim. Yani o benim bütün sistemimi biliyor. Ee, onunla e, bir aşama kaydedersiniz. En azından e, takımı yeni sezona bir şekilde hazırlanmış olur. E, teklifinde bulunmuş. Yani Galatasaray sezona Scott ile kondisyon idmanları yapacak. İrfan Saraloğlu ile başlayabilir. Ama e, bu Fatih Terim olmazsa, ama e, bence A planı e, bir önceki videoda çektiğim gibi e, seçilir seçilmez hangi başkan seçilirse seçilsin koltuğa hemen Fatih Terim'in kapısını çalıp hocam e, gönlünüzü almaya geldik, size teklifte bulunmaya geldik, biz sizinle çalışmak istiyoruz demeleri lazım. Fatih Terim evet hayır derse o yeni başkana ve yönetimine, o zaman Okan Buruk'a gidersiniz. Okan Buruk e, Fatih Terim'den sonra Galatasaray için en iyi alternatif. Bunu da söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar. Evet sevgili Galatasaraylılar, e, Galatasaray'da aslında önemli bilgiler var. Birkaç bilgi daha vereyim. Yarın bomba gibi e, transfer haberlerini paylaşacağım. Çünkü e, bu şu iki videoya Galatasaraylılar eskisi kadar ilgi gösterecekler mi merak ediyorum. E, Çünkü bir haftadır Galatasaray videolarına Galatasaray'dan ilgi göstermediğini gördüm. Bu beni son derece üzdü. Ama ben yine de bu akşam Galatasaray için iki video birden çektim. Ve bu videolara işte beş bin like, beğeni, otuz kırk bin izlenme gelirse ben Galatasaray'dan bomba gibi transfer haberlerini her gün iki üç çekmeye devam edeceğim. İki haber daha vereyim. Asıl bomba haberlerim dediğim gibi buradaki sizin izlenme, Transfer T V Plus'a olan ilginize ve abone sayısındaki artışa bakacağım. Ve ona göre daha haberlerimi şu anda saklıyorum. Yarın bu bomba gibi haberleri sizinle paylaşacağım. Emre Akbaba Galatasaray'ın kendisine sözle, sözleşme önermesini bekliyor. Ee, ama şu anda Emre Akbaba ile kimse görüşmemiş. Bunu da söyleyeyim. Aytaç Kara Galatasaray'a imza atmak için bekliyor. Mustafa Cengiz'in bir yere gitme dediği Aytaç, Fatih Terim olmasa Galatasaray'da nasıl bir planlama olacağını da merak ediyormuş. Evet sevgili Galatasaraylılar, bugünlük iki video. Evet dediğim gibi ilginizi bekliyorum. Çünkü Galatasaray taraftarı ne kadar sosyal medyada potansiyele sahip olduğunu, gerçek hayatta ne kadar potansiyelli olduklarını biliyorum. Ve e, şu videolara kırk elli bin izlenme bekliyorum. E, beğeniler de tabii beş bin civarında olursa ben yarın bomba gibi iki müthiş Galatasaray transfer haberi sizinle paylaşacağım. Bekletiyorum. Evet sevgili Galatasaraylılar, e, bu videoları izlemek için Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Şimdilik e, müsaadenizle sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın ama Transfer T V Plus'ta kalın. Hoşça kalın sevgili Galatasaraylılar.